İngilizce hikaye okuma ve anlama kursundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu etkinlikte Lazy Boy adlı hikayenin Türkçe çevirisini yapacağız. Sesi de var bu hikayenin arkadaşlar. Hemen videonun üzerindeki yerde bakalım.
The Lazy Boy. Once upon a time, there was a boy named Tom.
Değerli arkadaşlar, hikayenin sesi sayfamızda bulunmaktadır. Ee, oradan sesi dinlersiniz arkadaşlar. Ben şimdi hemen çeviriye başlayayım. The Lazy Boy arkadaşlar, yani tembel çocuk şeklinde. Burada lazy kelimesi tembel anlamında. Değerli arkadaşlar, şöyle nokta arıyorum. Evet. Once upon a time, evvel zaman içinde, there was a boy named Tom. Yani Tom adında bir çocuk vardı diye çeviriyorum. Şöyle şuradayım arkadaşlar. Tom was very lazy. Yani Tom oldukça tembeldi. Yine nokta arıyorum. Evet. He always slept until noon. He always slept until noon. Yani her zaman daima öğlene kadar yatardı. Yatardı diye. Slept until noon. Yani öğlene kadar yatardı. And never helped his family. Ve hiçbir zaman ailesine yardımcı olmazdı, yardım etmezdi diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, one day, bir gün, his mother, annesi, asked him to clean his room. Annesi ondan odasını temizlemesini istedi. Asked him to clean his room. Yani odasını temizlemesini istedi arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şuradayım. Tom said, "I will do it later." But he didn't move. Tom dedi ki, bakın Tom dedi ki, "I will do it later." Yani onu yani temizliği sonra yapacağım. I will do it later. Sonra yapacağım. But he didn't move. Fakat yerinden kımıldamadı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Şuradayım. Evet. His mother was angry and told him. Annesi kızgındı ve ona dedi ki, if you don't work, eğer çalışmıyorsan, yani çalışmayacaksan, you won't get any dinner. You won't get any dinner. Hiçbir şekilde akşam yemeği yiyemezsin. Yani you won't get any dinner. Akşam yemeği alamazsın. If you don't, evet, if you don't work, çalışmazsan, you won't get any dinner. Hiç akşam yemeği yiyemezsin diye söyledi arkadaşlar. <clears throat> Şuradayım. Tom just laughed. Tom sadece güldü and continued to watch T V ve televizyon izlemeye devam etti arkadaşlar. Şuradayım arkadaşlar. In the afternoon, öğleden sonra arkadaşlar, Tom's friends, yani Tom'un arkadaşları, came to his house, evine, yani Tom'un evine geldi. Bakın Tom'un evine geldi arkadaşlar. Yani onu ziyaret ettiler. Şöyle bakalım. They want to play football. Yani bu arkadaşlar arkadaşlar futbol oynamak istiyorlardı. But Tom didn't want to go. Fakat Tom yani gitmek istemedi. Yani onlarla gitmek istemedi şeklinde çeviriyorum. Sonrasında bakalım ne oluyor. He said, dedi ki, I am too tired. Yani ben oldukça yorgunum. I am too tired. Ben oldukça yorgunum dedi. Şöyle şuradayım.
His friends left without him. Yani arkadaşları arkadaşlar yani arkadaşları, Tom'un arkadaşları onsuz, yani Tom'suz ayrıldılar. Evden ayrıldılar. Later Tom felt hungry. Sonrasında Tom kendini aç hissetti arkadaşlar. Tom felt hungry. Kendisini aç hissetti. Şöyle buradayım. But there was no food in the house. Fakat evde hiç yiyecek yoktu şeklinde çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, videoyu şöyle biraz yukarıya alalım. Yani metnimizi. Şöyle gelelim. <clears throat> Şuradayım. He realized that being lazy was not good. Yani kendisi, yani Tom arkadaşlar, yani tembel olmanın hiç iyi bir şey olmadığını realized, yani fark etti. He realized that being lazy, being lazy yani tembel olmanın yani iyi bir şey olmadığını fark etti diye çeviriyorum arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, neredeyim? Şuradayım. He decided to change. Yani kendini değiştirmeye karar verdi arkadaşlar. Şöyle buradayım. Evet. He cleaned his room. Odasını temizledi. And helped his mother. Annesine yardım etti. Şöyle buraya gelelim arkadaşlar. From that day on, yani o günden sonra, from that day on, o günden sonra Tom worked hard. Tom sıkı çalıştı and never complained again. Ve tekrar yani hiçbir zaman şikayet etmedi. Complain şikayet etmek anlamında, hiç şikayet etmedi diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, hikayemizin çevirisini burada bitirdik. Hikayenin sesi hemen videonun üzerinde arkadaşlar. Yani sayfada bulunan videonun hemen üzerinde. Yine aynı şekilde hikayede geçen kelimeleri burada görüyorsunuz. Burada mesela hem kelimeler hem de Türkçe anlamları yer almakta. Yine diğer taraftan yani hikayede geçen Türk e, fiiller ve Türkçe karşılıkları, hatta yani bu fiillerle kullanılan bir örnek hepsini hazırladım arkadaşlar. Oturdum yazdım. Güzel bir şekilde size güzel bir materyal hazırlamaya çalıştım arkadaşlar. Beni desteklemek isterseniz burada support bölümüne tıkladığınızda arkadaşlar burada bana mesela bir çay ya da iki çay falan ısmarlayabilirsiniz. Eğer size katkım olduysa şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Burada eğer katkı yapmak isterseniz isminizi ve bana ulaştırmak istediğiniz mesaj varsa buradan yazabilirsiniz. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle. Sayfamızda bundan dolayı yani bu etkinliklerden epey vardır arkadaşlar. Hem Almanca hem İngilizce, aynı zamanda hikaye kitapları da var arkadaşlar. Onlardan da yararlanmak yani yararlanmaya çalışın arkadaşlar. Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen paylaşın. Özellikle öğrencilere bunları, bu metinleri çözsünler arkadaşlar. Metinleri çalışsınlar. Görecek ki yani en az böyle bir on beş yirmi hikayeden sonra yani çocuğun okuma yazması daha da, özellikle okuma ve anlaması, dinlemesi daha da gelişecektir. Herkese kolaylıklar.